Şövalye Kupa kartı, duygusal derinlik ve romantizmin simgesidir. Na. Bu kart aşka dair tutku, yaratıcılık ve içsel keşif yollarını temsil eder. Şövalye, duygusal bir yolculuğa çıkan bir karakter olarak kalbinin sesini dinleyerek hareket eder. Bu, bireyin duygusal olarak kendini ifade etme arzusunu ve ilişkilerde duygu paylaşımını ön plana çıkarır. Aynı zamanda Şövalye Kupa kartı, hayal gücünün ve sezgilerin önemine dikkat çeker. Yaratıcılık alanında yeni fırsatların kapınızı çalacağına işaret edebilir. Duygusal bağlar kurma ve insanlar arasındaki derin iletişim için de bir önerme olarak değerlendirilir. Duygusal güvenin arttığı, insanlarla olan ilişkilerde zihinsel ve ruhsal bir bağlılık oluşacağı bir dönemden geçiyorsunuz. Yapmanız gereken şey, hislerinize güvenmek ve onları dışa vurmak için cesur olmak. İçsel sezgilerinize kulak verin, çünkü bu süreçte sizi yönlendirecek olan onlardır. Yeni bir ilişkiye başlamak veya mevcut bir ilişkiyi derinleştirmek istiyorsanız,